Merhabalar, Esra Ünsal Uşaklı. Ben 2000 senesi Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Şu an dijital strateji, dijital pazarlama ve dijital müşteri deneyimi üzerine çalışmaktayım. Boğaziçi'li olmanın en büyük faydasını ben iş hayatında Boğaziçi'nin bana verdiği altyapıyla özgüveni birlikte kullanarak istediğim şeyi yapabilme inancını sahip olma olarak gördüm. Bunun en büyük faydayı da bu şekilde özetliyorum ama bu özgüvene gelirken de okuldaki yaşadığım üç önemli faktörün önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi tabii ki Boğaziçi Üniversitesi'nin çok iyi verdiği eğitim, kuvvetli altyapısı ve kuvvetli öğretim üyesi ekibi. Öğretim üyelerinin özellikle dünyada neler olduğunu farkında olması, nereye gittiğini bilmesi, kendilerini o yönde geliştiriyor olmaları ve öğrencilere de bu gündemi takip etmeleri konusunda sürekli tetikte olmalarını önermeleri çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum. İkincisi kuvvetli altyapı, bu doğrultuda oluşturulan akademik içerikler ve bunları destekleyen projeler. Projeli çalışmanın akademik olarak veya teorik olarak öğrendiklerimizin yanında proje bazlı sisteme dayalı bir çalışma şeklinin akademik alanda öğrendiğimiz konuları pekiştirdiğini düşünüyorum. Bu da daha sonra iş hayatına çıktığımızda özellikle iş hayatının ilk günlerinde bize çok önemli ipuçları ve yardımcı olduğu noktalar oluyor. Bunun haricinde ise okuldaki sosyal yaşamın, inisiyatif alabilme ortamının ve kulüplerin kişinin özgüvenine çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. İnisiyatif alabilme, okul içerisinde bir şey yapabilmeden tutup istediğiniz öneriyi okul yönetimine götürüp bunu hayata geçirebilmek de olabiliyor. Aynı zamanda kulüplerde görev alıp kulüplerin kendi temalarıyla ilgili, konularıyla ilgili organizasyonlar kurmak da olabiliyor. Ve bütün bunların birlikte oluşturduğu sosyal ortam içerisinde kişinin kendisinin gerçekleştirdiği bir sürü organizasyon, bir sürü sonuç elde etmesini sağlayan bir ortamdan geçmiş oluyor. Bu da insanın iş yaşamındaki özgüvenine artmasında çok büyük rolünün olduğunu düşünüyorum. Okulda geçirdiğim yıllar açıkçası benim en mutlu yıllarımdı. Hem çok verimli öğrenen hem de çok eğlenen ve bir sürü arkadaş kazandığım bir dönem oldu. İlk yılımı özetlemek gerekirse işletme bölümünü keşfetmeye çalıştığım, Boğaziçi Üniversitesi'ni keşfetmeye çalıştığım ve bir sürü arkadaşlık kazandığım bir dönem oldu. Bu dönem içerisinde hem işletme ile ilgili dersler alırken aynı zamanda başka merak alanlarımda da ders alma imkanım oldu ve bunu daha sonra birinci sene içerisinde keşfettikten sonra üniversite hayatım boyunca da devam ettirdim. Örnek vermek gerekirse insanlık tarihi ile ilgili bir Humanities dersi vardır ve ben bütün hayatım boyunca bu Humanities dersinin değişik noktalarına değinmişimdir ve kullanmışımdır. Veya daha sonra birazcık daha İngilizceyi daha iyi kullanma ve anlama ve bunun metin analiziyle ilgili bir ders almak istediğimde de işletme bölümüyle ilgili olmamasına rağmen seçmeli derslerden böyle bir dersi alma imkanım olmuştu. Sık sık iş dünyasında daha sonra yaptığımız konuşmalarda, tartışmalarda aynı zamanda değindiğim ve faydasını hiçbir zaman unutmadığım Introduction to World Economics diye bir ders vardır ki bu da esasında yani şu an günümüzde neden burada olduğumuzu anlatan, çok güzel özetleyen, çok zevkli bir seçmeli dersti. Bunun haricinde de gittiğimiz kulüpler, görev aldığımız kulüpler, okuldaki zamanımızın bir kısmını geçirdiğimiz ve okulun akademik yanının dışında da çok şey öğrendiğimiz alanlardı. Ben Boğaziçi Üniversitesi Fotoğrafçılık Kulübü'ne, Boğaziçi Üniversitesi Sualtı Kulübü'ne ve aynı zamanda işletme Kulübü'ne gittim ve çeşitli görevler aldım. Bir tane bahsedebileceğim güzel bir anı, Boğaziçi Üniversitesi Sualtı Kulübü'nün, ki biz BÜSAS deriz, çıkarttığı Geniş Açı diye dergide yazı yazmaktı. Bana en keyif veren etkinliklerden biriydi. Bir daha şansım olsaydı Boğaziçi Üniversitesi ve işletme bölümünü yine seçerdim. Bana sağladığı faydalardan ötürü Boğaziçi Üniversitesi'nde geçirdiğim dönem hayatımın en güzel, en üretken ve eğlenceli dönemlerinden biriydi. Dolayısıyla Boğaziçi Üniversitesi'ni kesinlikle tekrar seçerdim. İşletme bölümünü de tekrar seçerdim. İşletme bölümünde değişik alanlarda rol almak istiyorsanız, daha geniş açılı yaklaşmak istiyorsanız, odak noktanızı daha sonra belirlemek istiyorsanız veya bir odak noktası belirlemeyip daha geniş alanda çalışmak istiyorsanız işletme bölümünü özellikle tavsiye ederim.